Son üç yılın Süper Lig şampiyonunu bilen astrolog Meral Güven ilginç öngörüde bulundu. Galatasaray-Fenerbahçe derbisi sonrası herkesin konuştuğu astrolog Meral Güven'den yeni şampiyonluk tahmini geldi. Derbideki bir sıfırlık skor sonrası on dört ay önce yaptığı tahminle yeniden gündem olan Güven, kartlarım ısrarla üstüne bastıra bastıra söylüyor diyerek hangi takımın şampiyon olacağını söyledi. Güven'in mucize şampiyonluk çıkışı sonrası şimdi tüm gözler pazar akşamına çevrildi. Tüm Türkiye pazar akşamı için nefesini tutarken Süper Lig'de şampiyonun belirleneceği son doksan dakika için geri sayıma geçildi. Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki şampiyonluk yarışı son haftaya kalırken geçtiğimiz hafta sonu oynanan dev derbide düğüm çözülememişti. Galatasaray'ı sahasında on kişi kaldığı maçta bir sıfır mağlup etmeyi başaran Fenerbahçe şampiyonluk için umutlanırken puan farkı da üçe inmişti. Derbi sonrası ise astrolog Meral Güven ise en çok konuşulan isimlerden oldu. Mart iki bin yirmi üçte yapmış olduğu tahmin sosyal medyada yeniden gündem oldu. Süper Lig'de şampiyonluk yarışına değinen Güven, önümüzdeki sezon Fenerbahçe ve Galatasaray son maça kadar şampiyonluk için yarışacaklar ifadelerini kullanırken adeta ise derbiyi işaret etmiş. Galatasaray'ın ben şampiyonum diyeceğini belirten Güven, söz konusu yorumunda ise Fenerbahçe'nin geriden geleceğini belirtmişti. Güven yaptığı tahminde Fenerbahçe geriden gelerek şampiyon olacak ve mucizevi bir kutlama olacak ifadelerini kullanmıştı. Güven, Fenerbahçe'nin şampiyon olacağı görüşünde ısrarını sürdürürken kartlarım ısrarla üstüne bastıra bastıra hala daha Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını söylüyor. Haritada kartlarım da bunu söylüyor. Fenerbahçe mucizevi şampiyonluk yaşayacak diye konuştu. Galatasaray'a Konyaspor maçında alacağı beraberlik dahi şampiyonluk için yeterli. Fenerbahçe'nin ise şampiyon olabilmesi Galatasaray'ın yenilmesine bağlı. Galatasaray yenilir ve Fenerbahçe İstanbulspor'u yenerse sarı lacivertli takım şampiyon olabiliyor. Hepimiz Meral Güven'in kehaneti gerçekleşecek mi? Pazar günü göreceğiz. Şampiyon hakkındaki yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.